Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir videoda arkadaşlar yine sizlerle beraberiz. Şarköy Kazan, biz kepçe dolaşıyoruz. Çıktık öyle kafamıza göre. Bugün bu tarafı tercih ettik. S S K siteden oraya geldim. Deniz sezonu kısmını açtım. Paçaları ıslattık. Ayaklarımı suya soktum. Su gayet güzel, sıcak. Üşütmüyor adamı. Güzel, keyifle suyun içinde gezdim dolaştım. yüzde elli deniz sezonu açmış olduk. yüzde yüzüm de yakın bir zaman açarız. Evet. Şurada bir biraz duracağım. Şu suyu bir içeyim ya. Burada boş boşuna şişe taşıyoruz. Bir de ses yapıyor. Bırak şişeyi taşımaktan vazgeçtim de. Ses yapıyor. Sesi taktık. Şurada çöp bidonu var. Oraya doğru kısa bir tur yapayım. Tekrar geri dönüş yapayım. Evet. Şarköy'de dolaşmaya devam ediyoruz. Yaz sezonu tamamen geldiğinde, sebzeler, meyveler çıktığında Şarköy daha da güzelleşecek. O günler yakın zaten inşallah.
Köpek cinsle bunların Doberman mıydı? Ay çok güzel açmış ya. Şu çiçekleri çekeyim ya. Burası da faaliyete geçmemiş ama şu çiçekler hoşuma gitti. Hem fotoğrafını çekeyim, hem şu çiçekleri yakından çekeyim. Çok güzel görüntüsü var. Orada atölyeler var. Sezon daha açılmamış, açıldığı zaman daha da güzelleşir. Güzel bir görüntüsü var. Resim atölyesi. Orada güzel resimler var. Müzik atölyesi, Genel Koordinatör Merkezi, Ekolojik Yaşam ve Kültür Derneği. Allah'ım sana çok şükür. Yalnız çiçeklerin rengi uzaktan çok hoş görünüyor. Birkaç resim çektik. Şimdi yolumuza devam edelim. Hadi bismillah. Niye öyle gıcık yaptı ses? Eminim iskelede güzel görüntüler vardır. Ay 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 ay.
Bir tane şey.
Burada da denize girenler olmuş demek.
Geçen güzel boya yapmışlardı. Boyayı beğenmediler, üstüne alçıpan mı kaplıyorlar, ne yapıyorlar? Durduk yere masraf çıkarttı. Burada da karides ayıklıyor boya. Burada yeni mekan açılmış. Hayırlı olsun. Plajımız evlere şenlik. Vallahi üzülüyorum baktıkça. Hiç çekesim gelmiyor. Taşlı tarla. Ha, o boyanan yer burasıydı ya, karıştırmış. Ne güzel oturmuş. Denize karşı kitap okuyor.
Soğuktu kışın.
Şöyle bir iskele turu yapalım. Bir de o parkı çekelim. Parkta durum ne alemde. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Burada da bir kafe açıldı burada zaten. Çok güzel. Bu kamyonları buraya bırakmalarına burada çalışma var. İskeleye gidemiyorsun. Yaya olarak gidilir de. Orada küçük kepçe çalışma yapıyor. Ondan dolayı gidilmiyor. Biz de buradan çekim yapacağız. O zaman bakalım parkta durum ne alemde. Ne yapmışlar burada, ne etmişler. Yolları molları bitirmişler mi göreceğiz. Hep birlikte bakalım. Arkamdan bir minibüs geldi. Bilmiyorum beni geçecek mi, geçmeyecek mi? Orada çalışmalar devam ediyor. Parke taş döşeme işlemlerini yapıyorlar. Garip grup şekiller yapmışlar. Rezil etmişler park. İnşallah bitici bir şeye benzer de.
Eskisini aramasın insanlar. İnşallah. Yani pek öyle hoş bir şey gibi görünmüyor ama İnşallah yanılır mı, güzel bir şey olur. Bunlar çok gerekli miydi buraya? Tartışılır. Zaten vardı burada. Bir tanesini bölüp iki tanesi iki tane yaptılar. Çocuklar için oynasınlar diye değişik değişik. Buranın durumu bu. Peyzaj işleri, sulama kanalları vesaire. Yalnız burada hiçbir çalışma yok. Hiçbir faaliyet yok. Demek ki burada bu sene bu işlem olmayacak. Dedikleri doğru demek ki taşıyacaklar herhalde bunu. Ya da o parkın uzantısı olarak şuradan bir geçiş yapayım. Parkın uzantısı olarak belki devam edecek daha denize kadar bir şeyler yapacaklar. Bilmiyorum işte, bitince göreceğiz arkadaşlar. Garip grup şeyler. Deniz bugün çok sakin ve güzel. Biraz dolaşayım da paçalar kurusun. Islak ıslak eve girmeyelim. Giderken bir de ekmeğimizi de alalım. Bir daha da dışarı çıkmayız. Şurada durayım da. Kum. Ayaklar. Bir de parkın öbür tarafından çekelim gelelim. Efendime söyleyeyim. Burada bir parke taş döşeme işlemi yapılmış. Buraları sözde bitmiş. Parke taş daha yeni yapılmış. Yükseklikler, alçaklıklar. Şarköy için parke taşı hikaye. Kumu yayıyorlar. Taşları döşüyorlar. Sonra alçaklık, yükseklik, yolların çabuk bozulması kolay. Altı beton olsa bozulmaz. Ya da yap asfaltı, ne uğraşım var şimdi. Yap asfaltı.
Daha ileri gitmemin anlamı yok. Şuradan döneyim. Rogar kapaktan da yukarı kaldırmaları lazım. Bisikletin tekerler giderse kötü olur. E buranın parke taşı yenileniyor. Yolların parke taşı yenileniyor. Oradan iskele meydana kadar gidecek herhalde bu. Ortaları şekil mekil bir şeyler yapıyorlar. Bir önce inşallah biter de vatandaş rahat eder. Şuradan tabi buralarda parke taşı yapılacağı için zemin şu anda gördüğünüz gibi berbat. Keşke oraya çıkabilseydim ya. Buradan bisiklet gitmek çok zor. Buradan çok zor gitmek ama başka da çaremiz yok şu anda. Evet. Köpek avladı bana mı? Aklımı aldı ya. Aklımı aldı köpek. Ne yapıyorsun abicim durduk yere? Git yat işte bir taraflara. Keşke o kaldırıma çıkaymış ya. Oranın parke taşı bitmiş. Bu yol çok bozuk şu anda. Oradan bir geçiş yapmışlar oraya. Ortaya da bir havuz. Havuzlar şimdi ilk açıldığında biraz çalışıyor. Ondan biraz zaman geçtikten sonra üç beş ay ondan sonra havuz çalışmaz. İçi leş tutar. Çünkü havuz demek bakım demek. O bakımı yapmak için de insan lazım. İlk açıldığında yaparlar biraz bakım. Ondan sonra kimse ilgilenmez.
Orada parke taşını yenilemişler. De bisiklete ineceğiz herhalde. İnmeden çıkabilecek miyiz oraya? Çıkacağız gibi ama düşmeden inşallah. Şöyle yapalım. Hoppa. Allah. Cambaz olmak lazım. Buralardan geçmek için. Uf, çok yorucu. Tek elle gitmek yorucu. Çift elle olsa sorun olmaz belki bu kadar ama. Çok şükür. Buraya kadar geldik. Ama her tarafta bir çalışma var yani şu anda. Atatürk Caddesi'nden yukarı doğru gideriz. Oradan sonra çekimimizi bitiririz. Yollar da bozuk yani. Arabalı kucaklaşmıyor mu? Sağ ol dayım. Yol verdiğin için. Burada da bir kepçe var. Burada da bir inşaat başlayacak. Hatta başlamış.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Aleykümselam Hasan'cığım.
Şarköy'ümüzün meşhur fırını.
Gel Hasan'ım. Leziz ekmeğimizden bir tat.
Oo, dumanın üstünde bunu ya. Mert Ekmek Fırını. Odun ateşinde. Usta kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ olasın, hoş geldin.
Allah razı olsun Hasan'cığım. Sağ ol.
Kendinize bakıyorsunuz ha.
Çevremize layık olmaya çalışıyoruz Hasan'cığım.
Sen sadesine rastladın. Bununkiler kavurmalı oluyor.
Yapma ya. Ne zaman yapıyorsun söyle, o zaman geleyim ben.
Söyleyemem.
Vallahi bir, bir kere söyle.
Kısmet o. Saat, saati belli değil ama. Ne zaman canımız isterse.
Vallahi.
Yarım ekmeğimi alayım.
Azıcık koyuyor bizim için.
Dedim bak ne dönüşte bana kalmaz ekmek.
Afiyet olsun.
Hadi hayırlı işler.
Merhaba.
Yarım ekşi mayalı ekmek istiyorum.
Ekşi maya. Keselim mi?
İyi olur. Zahmet olmaz.
Yok estağfurullah.
Evet, Birol abicim.
Evet, sabahta.
Ablam ne alıyorum?
Ekşi mayalı ekmek yarım.
Yarım mı?
Evet.
Yarım mı?
Yarım yarım. Bütün mü kesmiş?
Hı hı. Olsun.
Hasan'cığım.
Sen bana iki tane ekmek ver.
Hemen.
Altı lira alıyorum.
Tamam. Hasan abime iki tane.
Buyurun.
Teşekkürler, sağ ol canım. İyi
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
akşamlar Sebahattin Bey.
Sağ ol.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim ablam.
Bir tane normal ekmek versene
Kolay gelsin.
Hemen Hasan abime iki tane ver.
pişkin. Pardon, o arkadaş benden evvel.
Olsun, bana yine ilgileniyor.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol Hasan'cığım.
Ekmeğimizi aldık aslında. Üç tane alacaktım ama bozuk para çıkmadı. Şimdi telefonda bırakamıyorum. Cüzdandan para çıkartmaya. Olsun. İki tane de yeter şimdilik bize. Fırından yeni çıkartmışlar ekmeği. İçine de tereyağı koymuşlar. Biraz da tuz serpmişler. Tadı damağımda kaldı. Domatesle ucuzluk mu var?
on beş lira.
Nerede?
Kampanya. Hemen köşede.
Tamam. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abone olup yorum yaparsanız, bir nokta dahi olsa yorum yapın. Bizim için çok önemli. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.